Damla'nın rafında 10 filmden oluşan bir seriye ait olan DVD'ler aşağıdaki gibi film sırasına göre numaralandırılmıştır. 1'den 10'a kadar gördüğünüz gibi. Damla bu seriye ait 3 farklı DVD'yi Seda, Pınar ve Ceren'e verdiğinde rafta kalan DVD'lerin numaraları toplamı verilen DVD'lerin numaraları toplamının 3 bölü 2 katı olmaktaymış. Şimdi verilen 2 kat, kalan 3 katmış. O halde şimdi bir kere 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamından bahsedildiği için 10 çarpı 11 bölü 2 yani 55. Şimdi verilen 2 kat, kalan 3 kattı. 55'i 5'e böldüm 11. Demek ki verilen 22 olmalı. Verilen 3 tanenin toplamı 22 olacak. Kimlere vermişti? Seda, Pınar ve Ceren. Bunların aldıkları DVD'lerin numaraları toplamı 22'ymiş. Şimdi bize diyor ki Pınar'ın aldığı DVD numarası Ceren'in aldığı DVD numarasının 2 katı. Tekrar bakalım. Pınar'ın aldığı Ceren'in aldığının 2 katı. Demek ki Ceren X numaralı DVD aldıysa Pınar 2X numaralı DVD aldı. Buna göre Seda'nın aldığı DVD numarasını alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Unutmayalım ki bunların üçünün toplamı, buna da y dersek aynı zamanda 22'yi vermeli. O halde şöyle düşünsek. En kolayından başlayalım. X'imiz 5 olsa, yani bu 5 numarayı alsa, bu 10 numarayı alsa demek ki Seda'ya 7 numara kalmalı ki 22'yi versin. X 4 olsa buraya 8 kalacak. 4 artı 8 12. Demek ki Y'ye 10 kaldı. Bu halde biz Ceren'e 3 numarayı verdiğimiz anda Y 10'dan daha büyük bir değer alacak ama bizde 10 numaradan daha büyük bir DVD olmadığı için Seda ya 7 ya da 10 numaralı DVD almıştır. O halde alabileceği iki farklı değer vardır. Cevabımız bol ışıklı olmalıdır.